Evet arkadaşlar, gene Saturn'deyiz. Evet, Saturn'un evet monitörlerini şu anda size göstereceğim. Evet, müthiş bir monitör. Ultra Gear. Evet, bakalım neymiş monitörün fiyatı ve özellikleri. 379.99, özellikleri de göründüğü gibi. Ama müthiş bir ses sistemi yapmışlar. Gerçekten gelip sesini şuradan ayarladığınız zaman evet, kıstığınız zaman da gerçekten inanılmaz bir ses sistemi var. Evet, diğer monitörlere bakalım. Evet, burada Ultra Gear'ın gene bir serisinden bir monitör. Evet, bakalım özelliklerine. 209 euroymuş. Özelliklerinde gördüğünüz gibi. Evet, Bluetooth ses sistemi, az önce gösterdiğim Bluetooth ses sistemi de 359 euroymuş bu arada. Evet, hemen burada o müthiş bir ekran var burada. Aman Allah'ım. Valla tam grafikerlerin kullanmak istediği tarzda müthiş bir. Bu kadar büyük ekran daha önceden görmemiştim açıkçası. O müthiş. Aynı anda kaç tane işlem yapıyor bunlar böyle ya? Fiyatı neymiş? 879.99 euro. 880 euro diyelim biz buna. Oh, muazzam bir ekran. Çok beğendim. Hemen yukarıda bir tane var. Bunun fiyatına bakalım. 1199 euro. Evet, burada az öncekine benzer curve ekran. Bunun fiyatı daha uygun çünkü bu biraz daha küçük. Evet, kesinlikle gene tasarımcıların, evet, grafikerlerin ve video düzenleyicilerin kullandığı, evet, YouTuber'ların kullanacağı müthiş bir ekran. Hemen burada bu da aynı şekilde. Gerçekten LG kendini aşmış bu noktalarda. Fiyat 1189 euro. Özelliklerinde gördüğünüz gibi. Evet, bir tane daha var burada. Kaliteyi görüyorsunuz. Müthiş bir kalitesi var. Bunun fiyatı neymiş? 1309 euro bu da. LG gerçekten bu noktada tartışılmaz. Evet, buradan monitörlere bakalım. Monitörlerden bir tanesi. Evet, kaliteyi görüyorsunuz. Çözünürlüğü. Fiyatı neymiş? 599.99 euro. Evet. Gerçekten görüntü kalitesi muhteşem. Bunun fiyatı 859 euro. Evet.
Özelliklerini ve fiyatı görüyorsunuz. Evet, hemen bir tane de laptop da var burada. Bakayım, evet. Fiyatını göremedim açıkçası. Sağda bir yerde yazıyor mu diyeceğim ama hayır. Evet. 999.99 euroluk bir monitör daha bu da LG'nin yine. Görüntü kalitesi mükemmel. Çözünürlüğü görüyorsunuz. Emin olun, yakından baktığınız zaman o kadar gerçekçi görünüyor ki. Evet, başladığımız noktaya geri geldik. Hamburg'dan, Satürn'den sevgilerle.